Karanlıkta parlıyorum, gözler kırmızı. Dost dediklerin satar, hepsi aynı film. Yalan dünya dönüyor, ben dönmüyorum. Taht benim, oturdum, kimse indirmiyor. Karanlıkta parlıyorum, gözler kırmızı. Dost dediklerin satar, hepsi aynı film. Yalan dünya dönüyor, ben dönmüyorum. Taht benim, oturdum, kimse indirmiyor.
Gece doğdum, gündüz ölürüm belki ama ölmeden önce hepinizi gömerim gerçek. Sözlerim mezar taşı, üstüne adınızı yazarım. Her düşmanım bir tabutta, hepsi aynı kafeste. Para konuşur dediler, susturdum hepsini. Şimdi sessizlik hakim, çünkü ben geldim yine. Kafeste kaplanım, zincirleri ısırırım. Kapıyı kırarım, kaçacak yer bırakmam kimseye.
Karanlıkta parlıyorum, gözler kırmızı. Dost dediklerin satar, hepsi aynı film. Yalan dünya dönüyor, ben dönmüyorum. Taht benim, oturdum, kimse indirmiyor. Karanlıkta parlıyorum, gözler kırmızı. Dost dediklerin satar, hepsi aynı film. Yalan dünya dönüyor, ben dönmüyorum. Taht benim, oturdum, kimse indirmiyor.
Maske takmıyorum, yüzüm hep aynı. Düşman görür kaçar, korku kokar ani. Flow'um zehirli yılan, ısırırım sessiz. Bir kere soktum mu, iyileşmez bedenin. Sokaklarım okul, diplomam kanlı. Her dersim gerçek, öğretmenim hayat. Şimdi sahneye çıktım, herkes susar bakar. Mikrofon elimde, bu gece son karar.
Yavaş yavaş gelme, direkt koşarak gel. Ya yanımda olursun ya da altında ezilirsin el. Bu rap benim savaşım, bu beat benim silah. Tahtın sahibi benim hala. Karanlıkta parlıyorum, gözler kırmızı. Dost dediklerin satar, hepsi aynı film. Yalan dünya dönüyor, ben dönmüyorum. Taht benim, oturdum, kimse indirmiyor. Karanlıkta parlıyorum, gözler kırmızı. Dost dediklerin satar, hepsi aynı film. Yalan dünya dönüyor, ben dönmüyorum. Taht benim, oturdum, kimse indirmiyor.